Önce ölü bir kedi gördük. Dur. Ve onu Zerda yolun ortasından alıp <laughs> taşıdı.
Gassan.
Ger- Gerçekten hayatımda yapmayacağım bir şey yani.
Tabii.
Ben yapamadım tabii, Zerda yaptı. Helal olsun, gurur duyuyorum. Aferin sana. Arkadaşlar vlogumuzu başlattık ve bugün kız kardeşime <laughs> kız kardeşime ya bu çok komik ya, ben bunu asla vlog çekemem.
Senin içime. Çekil önümden, ezileceksin.
Neyse, böyle bir, bir yerlerden geçiyoruz. Ve ulaşmak istediğimiz yere doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar tırnaklarıma veda ediyorum. Randevu aldık. Durmuştuk. Evet, randevu aldık, tırnaklarıma veda ediyorum. Çünkü çok uzadılar. Baksanıza dipleri görünüyor bayağı. Dipleri görünmüyor, hatta intihar ediyor.
Ama bak benim yüzümde bir şey oturmuyor. Ne sence?
Bilmiyorum. Arkadaşlar rotamızı oluşturduk. Bugünkü gezimiz bugünkü gezimiz hem bir A V M'ye gideceğiz. Ee, birkaç bir şey oluşturacağız.
Victor.
<laughs> Bir de bende şöyle bir saat var.
Çekil önümden, ezeceksin mi?
Şöyle bir saat var, tamam mı?
Nereye çekiliyor?
<laughs> Yılların saati, tamam mı? Yani e, chat'e de sordum, anneme de sordum. Böyle bin dokuz yüz doksanların sonu gibi, iki binlerin başı gibi böyle bir şeye tarihe aitmiş. İşte altın kaplamaymış falan bir şeyler. Annemin gençlik saati. Onu kendi bileğime göre yaptırıp takacağım. Çünkü en büyük kız benim. Yani ablam da var, çaktırmayın, en büyük kız benim.
Evet. Araya gitti.
Araya gitti o, evlendi. İndik sonunda arkadaşlar. Sanki İstanbul'dayız. Öyle bir trafik. <laughs> Ben niye bugün çok gülüyorum? <laughs> Öyle bir <coughs> trafik.
Mutluluktan ben varım ya yanında.
Evet. Öyle bir trafik vardı ki hiç ulaşamayacağız sandık. Ama ulaştık. Evet arkadaşlar şu an arkadaşlar herkes bana bakıyor. Benim burada anksiyetem yükseldi ya.
Ay,
Ben Zonguldak'ta böyle değilim. Neyse. Ee, anksiyetemi yendim ben. Bir kere. Yendim. Ee, şu an Optimum'a geldik. Ee, annemler geç çıkmamızın aslında nedeni annemler işte Mersin'deydi. Erkek kardeşim ve annem. Onların gelmesini bekledik. Dün gitmişlerdi. <coughs> Bir gün kaldılar orada. Sonra onlar gelene kadar biz de hazırlandık ve çıktık. Neyse. Vardık sonunda. Biraz. Abi işte ya. İşte bizim A V M. Ya elbisesi bile çok güzel. Baksana. Oha çok iyi. Şöyle.
Çok da wow değil aslında da neyse. Bir şey söyleyeyim mi? Daha iyi.
Baksana yumuşacık.
Hmm. Zerda sence bu güzel değil mi?
Bakın bir dakika şöyle önden bakayım. Mavi daha güzel olmuş.
Gezimiz son hızla devam ediyor. Arkadaşlar ben aslında bir tane e, vlog çekmiştim. Çok güzeldi. Hatta onu yayınladım ama yanlışlıkla kuzenimin e, şeyi var. Hesabı vardı bende. Yani benim bilgisayarımda açıktı ve ben yanlışlıkla onun hesabına yükledim.
Arkada bir kız geçti. <laughs> Böyle on iki gözünün tam ortasına bakıyor. Böyle bir bakmış yok. Gel araya girelim.
Zara'ya giriyoruz. Sonra <laughs> neyse.
Sanki düşmanına bakıyor. Böyle bir tip çünkü.
Sonra işte e, oradan silmek zorunda kaldım ve silince de e, kendi hesabımda yayınlayamadım. Çünkü kökten silmiş olmuş. Sil, silmiş oldum. Evet. T D, T D K görse bana dava açar. Yemin ederim var ya. Türk. Bunu beğendim. Abi bu ne ya? İnsanlar burada savaş vermiş resmen. Neyse. Arkadaşlar işte bizim A V M'nin Zara'sı da böyle. İnsanlar böyle davranıyorlar. Böyle giyindim. Kombinimi göstereyim. Neyse. Aa, şu ceket çok güzelmiş. Aşırı havalı. Belki de ışıktan dolayı şey çıkmadı ama. Bakın şöyle. Ha. Arkadaşlar şöyle bir ceket beğendim. Hep almak istediğim şeylerden biri. Ama bu bayağı küçük geldi. Çünkü X X small.
Bakın şöyle göster.
Göster bakayım.
Bayağı yakıştı bu arada.
Evet. Önünü kapatsana bir.
Ben bence önümü kapatamam. Çünkü şey hem çanta var hem de bu bana çok küçük bir beden.
Ha. Bunu al. Bunu geri bir yerine bırakıyorum. İnsanlar gibi. Allah, insanlar her yeri dağıtmış yani. Gerçekten. Ruhum daraldı. Niye bu kadar dağıtıyorsunuz etrafı? Arkadaşlar şöyle bir pantolon buldum. Aşırı güzel bence. Yani ben beğendim. Ama biraz tabii denemek lazım, büyük. Ve çok uygun. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel. Bir Zerda'ya göstereceğim. Zerda böyle şeyleri çok beğenmez ama bence güzel. Bak o da bana elbise gibi bulmuş. <laughs> Bence çok güzelmiş. Bu nasıl? Bak. Bu nasıl?
Güzel.
Hayret beğendi. <laughs> Bence çok güzel.
Bunu
Bak o elbise bana çok yakışır. Bir tut. Aa çok çantam. Heh. Abi bu bana aşırı yakışır bu arada ama çok uzun. Hatta şöyle yapayım desem.
siyahını isterdim. Siyah var mıydı acaba?
Çok uzun. Bana çok uzun.
Çıktı.
Sadece önden çekim böyle. Üstü güzel ama altı güzel değil. Benim böyle şöyle bir şey beğendim. Tamam mı? Bence tatlı. Böyle şurasını da şöyle yapabiliyorsun hatta. Şöyle oluyor ya. Şöyle yapılıyor. Şöyle. Arkadaşlar şimdi e, şey gidiyoruz. Kahve içmeye gidiyoruz. Oradan da Zerda'nın kargosu varmış Liptis'te. Onu almaya gideceğiz. Böyle. Sonra ben bir şey yaptım ve onu halletmem gerekiyor. Bu kabanım çiftliklenmiş. Bunu geri iade edeceğim. Ee, onun yerine başka bir şey alacağım. Tamam. Neyse bu konuları konuşuruz. Gidelim. Arkadaşlar şimdi biz e, şey yaptık. Şimdi biz kahve dünyasına geldik ama öncelikle e, Starbucks'tan şey aldık. Matcha aldık. Ben hayatımda ilk defa matcha'yı deneyeceğim. E, bu yüzden istiyordum. Aslında bu videonun konusu da matcha denemek falan da olabilir. Neyse. E, içtim az önce, tadını çok beğendim. O, o kadar güzel ki nasıl insanlar kınaya falan benzetiyor yani. Bilmiyorum. Şimdi Zerda'yı bekliyorum. Arkadaşlar Zerda'yı bekliyorum. Kamerayı tersem. Evet, Zerda geldi. <laughs> Arkadaşlar. Çocuk bakıyormuş. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz sabah? Hemen anlatmam lazım. Çocuk benim kamerama şaşırdı. Arkadaşlar sabah ne oldu biliyor musunuz? Şimdi abim cüzdanımı almış, cüzdanıma bakıyordu, tamam mı? Benim ki abiler hiç kardeşlerin cüzdanına bakar mı dedim. Sonra o da bana ne dedi biliyor musunuz? Abiler kardeşlerin cüzdanına para koymak için bakar dedi. Bakın normalde asla nakitim yoktu. Şöyle bin T L falan koymuş. T L koymuş. Düşün. Düşün, gör. <laughs> Evet, şimdi alayım sizi buradan. Ay alamadım. Böyle. Arkadaşlar şöyle kovboy tarzında şeyler almayı çok isterdim ama maalesef alamıyorum ve burası şu halde. <laughs> Zerda'yı bulamıyorum. Şu an.
Yani bak.
Zerda ceketini değiştirmiş.
Ne?
<laughs> Ceketini değiştirmişsin.
Bu güzel değil mi?
Evet, tatlıymış. Ne? Alacak mısın? İnsanlar nasıl ya? Hayır, şaşırıyorum insanlara.
Bu bana olur mu ama?
Olur herhalde. Arkadaşlar şöyle bir etek denedim. Ama biraz büyük geldi tabii ki de. Tabii ki de ne? Şöyle bir etek denedim. Burası böyle şeydi. Şöyle bağlamalı ama yazlık bir şey. Ve yüz doksan lira. Çok uygun.
Kötü mü?
Güzel.
Alayım mı?
Ah. Botumu da kapatmam lazım.
Var mı? Üçümüzü alayım mı?
Al üçümüzü al.
Melisa'ya da veririz belki hediye veririz. Karnesi hadi bari teşekkür kaçırmış beş puanla. <laughs> Salak benim.
Şu çok tatlı. Ay çok tatlı. Zerda. Zerda.
Aa, deseni çok güzel.
Evet.
Saçımı tarayabilir miyim?
İçine toka kaçmış. Şu şeylerden bir tane aldım arkadaşlar. Yolculuk şeyinden. Yani bayağı bir şeyler aldık da işte.
Ben de buna bak.
Böyle bir şeyler var.
Burada çünkü
Sonra gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir şey beğendim, tamam mı? Zerda tutsana arabamızı. Arabamızı. <laughs> Şöyle bir şey beğendim. Tabii büyüklere göre olanı. Yani şu an çocuklar yanındayız diye gösteriyorum. Aşırı güzel ama alamam. Alabilir miyiz ya da?
Hayır.
Hayır diyor. <laughs> Sanki para babasısın.
Ben pazarcı şimdi. Nasıl?
Neyse. Hmm, alamam çünkü almak istemiyorum. Yani aslında çok beğendim.
Ben şu aldıklarımızın bedenlerini
Ama öyle beğendim. Kendimde değil. Kendimde de beğendim ama ona para veremem ya. Başka bir şey alırım arkadaşlar. Şu an o kadar indirim var ki aklım feleğim şaştı yani. Algıladı. Şu algıladı.